Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lenf dolaşımından bahsedeceğiz. Geçenki derslerimizde kan dolaşım sistemini bitirmiştik biliyorsunuz. Kalbi, damarları ve kan yapısını anlatmıştım. Bugünkü videomuzda da lenf dolaşımından bahsedeceğim. Şimdi lenf dolaşımı arkadaşlar birçok insanın bilmediği bir dolaşım sistemi. Yani bizim vücudumuzdaki ikinci damar hattı diyebiliriz. Sadece kan damarı olduğu zannedilir, öyle sanılır. Ama halbuki vücudumuzda ikinci gizli bir damar hattı daha vardır. Buna da biz lenf dolaşımı diyoruz. Şimdi bu lenf dolaşımının görevi nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz geçen günkü dersimizde kılcal damarlardan bahsetmiştik. Kılcal damarların genel özellikleri neydi arkadaşlar? Ee, kan ile hücreler arasında madde alışverişini gerçekleştirmekti. Bu madde alışverişi sırasında arkadaşlar kılcallardan doku sıvısına bazı maddeler, bazı küçük maddeler ve yağ türevleri geçebiliyor. Nelerdir bunlar mesela? Küçük proteinler, küçük proteinler, ondan sonra yağ asitleri, gliserol, akyuvarlar ve arkadaşlar e, yağda çözünen A, D, E ve K vitaminleri arkadaşlar kılcal damarlardan e, madde alışverişi esnasında doku sıvısına geçen maddeler. Şimdi bu doku sıvısından geçen, kılcallardan doku sıvısına geçen bu madde, bu maddelerin e, tekrardan kan dolaşımına e, katmayı amaçlayan bir dolaşım sistemi. Yani kılcal damarlardaki madde alışverişi esnasında küçük proteinlerin, yağ asitlerinin, gliserolün, adek vitaminlerinin ve akyuvarların arkadaşlar doku sıvısından tekrardan kan dolaşımına katılmasını amaçlayan bir dolaşım sistemidir lenf dolaşımı. Aynı zamanda lenfin diğer adı arkadaşlar ak kandır. İsminden de anlayacağımız üzerine e, lenf dolaşım sisteminde e, ak kan ak yuvarları temsil ediyor arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar lenfte ak yuvarlar vardır. Al yuvarlar yoktur. Ak kan olduğu için de arkadaşlar renksizdir diyebiliyorum. Geçenki videolarda e, al yuvarların, ak yuvarların ve trombositlerin görevlerinden bahsetmiştik. Ak yuvarın genel görevi neydi arkadaşlar? Vücut bağışıklığını sağlamak. Yani vücudun savunma sistemini organize etmekti. Bu durumda arkadaşlar lenf, e, lenfimizde yani ak kanımızda, ak yuvarlarda olduğu için arkadaşlar lenf dolaşımının bir diğer özelliğine nedir diyoruz? Bağışıklık sisteminden yani vücut savunmasından sorumludur diyebiliriz. Diğer bir görev arkadaşlar, şimdi kılcal damarlardan doku sıvısına madde geçişi oluyor ya arkadaşlar. Eğer bu dışarı sızan sıvıyı tekrardan kan dolaşımına kat, katmamış olsaydık, yani lenf dolaşımı diye bir sistem olmamış olsaydı dokularımızda bizim sıvı birikecekti. Bu dokularda biriken sıvıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Ödem diyoruz. Lenf dolaşımı ne yapıyor bu durumda? O doku sıvısındaki maddeleri tekrardan kan dolaşımına kattığı için arkadaşlar ödem oluşumuna engel oluyor. Ödeme engel olur diyebiliriz. Ödem ne demekti?
Doku sıvısı, dokularda biriken sıvı miktarı diye, diyebiliriz ödem için. Ödeme neden olan neler vardır arkadaşlar? Ödeme neden olan şeyler şunlardır. Kılcal damarlarda, kılcal damarlarda basınç arkadaşlar artarsa ödem miktarı ne oluyor arkadaşlar? Artar diyebiliriz. Bir diğer neden ödeme sebep olan şeyler arkadaşlar, kan proteinleri. Kanımızda biliyorsunuz bir sürü protein var. Kan proteinleri azalırsa arkadaşlar yine ödem miktarında, yani doku e, sıvısında birikim meydana gelir ve ödem miktarı artış, artmış olur arkadaşlar. Diğer e, bir e, önemli olay arkadaşlar, doku sıvısındaki doku sıvısındaki ozmotik basınç, yani madde miktarı artarsa ödem miktarı da artmış oluyor. İşte lenf sistemi bu tüm ödem oluşumuna engel olan faktörleri temsil ediyor. Yani ödem oluşmasını, dokularda sıvı birikmesine engel olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi lenf dolaşımının genel olarak görevlerinden bahsettik. Peki lenf dolaşımı hangi gruplar halinde incelenecek? Kan dolaşımını biz biliyorsunuz e, kalp, damarlar ve e, kan olarak incelemiştik. Lenf dolaşımını da arkadaşlar üç kısımda inceleyeceğiz. İlk arkadaşlar lenf sıvısı. Lenf sıvısının diğer adı az önce de bahsetmiştim zaten, ak kandır. Bir diğeri lenf damarlarıdır. Bir diğeri de arkadaşlar lenf düğümleridir. Şimdi ak kan dediğimiz lenf sıvısı arkadaşlar yaklaşık bir insanda bir ila iki litre civarında ortalama bir lenf sıvısı, yani ak kan bulunuyor. Bu ak kan içerisinde neler vardır arkadaşlar? Az önce de bahsettim, tekrardan yazalım. Ak kan içerisinde küçük proteinler vardır. Ne demek küçük protein? Yani e, kan kısmında önceki videolarda takip ettiğinizi umuyorum. Albumin, globulin, fibrinojen, histamin gibi büyük proteinler, kan proteinleri vardı. Ama bunlar hiçbir şekilde ak yuvarlarda bulunmuyor. Pardon, ak, ak kanda bulunmuyor. Daha küçük proteinler bulunuyor. Bunun dışında arkadaşlar ak yuvarlar var demiştik adı üstünde. Vücut bağışıklığımızdan sorumlu olan kan hücreleri bulunuyor. Daha sonra yağ türevleri, yağlarımızın yapı taşları, yağ asitleri ve gliseroldür. Bunlar bulunabiliyor ve yağda çözünen adet vitaminleri A, D, E ve K vitaminleri bulunabiliyor ve şilomikron denilen yapılar bulunabiliyordur ak kan içerisinde. Lenf damarlarının kan dolaşımına benzer özellikleri de vardır, farklılıkları da vardır. Kan dolaşım sisteminde üç tane ana damarımız vardı bizim. Neydi bunlar? Atar damar, toplar damar ve kılcal damar. Lenf damarlarında asla ve asla atar damar yoktur arkadaşlar. Yani lenf atarı denilen bir e, damar yoktur. Çünkü atar damarın görevi neydi? Kanı kalpten atmaktı. Burada kalple alakalı bir durumdan ziyade Arkadaşlar doku sıvısında biriken e, bu maddelerin tekrardan kan dolaşımına katılmasını hedefleyen bir amaçlayan bir durum söz konusuydu. O yüzden lenf sisteminde sadece lenf toplar damarları ve lenf kılcal damarları vardır. Bu damarlar arkadaşlar yine kan dolaşımındaki damarlarla çok benzer özellikler gösteriyor diyebilirim. Lenf düğümleri peki ne, ne demek? Lenf düğümü ne demek? Lenf düğümleri arkadaşlar lenf damarlarının kesiştiği bölgelerdir. Yani e, <clears throat> lenf bezlerinin yoğun olduğu yerlerdir. Nerelerdir buralar arkadaşlar? Kasık bölgesi, karın bölgesi, koltuk altı bölgesi ve boyun bölgesinde özellikle çok fazla lenf düğümleri bulunuyor. Hatta bademcik denilen e, birçoğumuzda yoktur bademcik ameliyatları falan çok sık görülüyor arkadaşlar. Aslında bunları kolay kolay aldırmamak gerekiyor. Çünkü onlar benim vücudumun asker üreten yerleri. Yani lenf düğümlerimiz bizim. O yüzden kolay kolay bunları almamak gerekiyor arkadaşlar. Nerelerde bulunuyormuş lenf düğümleri? Bademcik bir lenf düğümüdür arkadaşlar. Timus bezlerimiz var. Timus bezimiz neredeydi arkadaşlar? Şu bölgede bulunuyor ve lenfosit üreten bezlerimiz. Yaş ilerledikçe arkadaşlar timus bezinin boyutu küçülüyordu. Bunun dışında arkadaşlar nerede bulunuyor lenf düğümleri? Kasık bölgesinde, karın bölgesinde, koltuk altı bölgesinde bulunabiliyor diyebilirim. Bunlar da arkadaşlar lenf sisteminin kısımları. Peki bu lenf dolaşımı, yani dışarı çıkan doku sıvısında biriken maddeler kan dolaşımına hangi yollardan katılacak? Şimdi onu şematize etmeye çalışacağım. Siz de benimle beraber not alın arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü. Bunu şu şekilde anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Vücudun sağ kısmı ve vücudumuzun sol kısmı diye anlatmayı düşünüyorum. Şu tarafımız sol kısım olsun. Şu kısım sağ kısmımız olsun. Ama arkadaşlar dediğim gibi e, tahtaya çizdiğim zaman arkadaşlar yine kalpte olduğu gibi ters duran bir insan gibi düşünmeyi e, öneriyorum size. Öncelikle sol taraftan başlayalım arkadaşlar. Alt bölgeden başlayalım hatta. E, sol kısımda bacak ve bağırsaklardan toplanan lenf sıvısı kan dolaşımına hangi yollardan katılıyor onu bir inceleyeceğiz öncelikle. Tabii ki bu sol kısımla alakalı, yani sol bacak ve bağırsak bölgesinden toplanan, bağırsak bölgesinden toplanan lenf sıvısı arkadaşlar lenf damarları aracılığıyla, lenf damarlarımız neydi? Az önce bahsettik. Lenf toplarları ve lenf kılcalları aracılığıyla. Hatta şu kısma kilus borusu da diyebilirim. Öncelikle arkadaşlar bunlar bacaktan ve bağırsaktan toplanıyor. Şu karın bölgesi hizasında bir de peke sarnıcı denilen bir bölüm vardır. Peke sarnıcına aktarılıyor lenf sıvısı. Peke sarnıcından göğüs kanalına aktarılıyor.
Ve arkadaşlar göğüs kanalına aktarıldıktan sonra biliyorsunuz şu kemiklerimizde biz köprücük kemikleri diyoruz. Sol kısmı incelediğimiz için arkadaşlar göğüs kanalına gelen lenf sıvısı sol köprücük altı toplar damarına karışıyor. Sol köprücük altı toplar damarına karışıyor. İşte burası çok önemli arkadaşlar. Sol köprücük altı toplar damarından sonra arkadaşlar kana karışması gerekiyor. Yani amacımız bizim neydi zaten? Dışarı çıkan sızıntının tekrardan kan dolaşımına katılmasını sağlamaktı. Sol köprücük altı toplar damarda ne yapıyor arkadaşlar? Kana karışıyor ve kana karıştıktan sonra arkadaşlar üst ana toplar damara veriliyor. Üst ana toplar damar ne yapacaktı arkadaşlar? Kalbin e, sağ kulakçığına getirecek. Yani üst ana toplar damar dediğimiz şey kan dolaşımına ait bir damar sistemi biliyorsunuz. Ve haliyle toplanan lenf sıvısı ilk olarak üst ana toplar damarda kan dolaşımına katılmış oluyor. Ama ben bunu şu şekilde anlattım. Bacak ve bağırsak, yani vücudun alt kısımlarına göre anlattım. Peki arkadaşlar vücudun sol kısmında, üst kısmında neler vardır? Kolumuz vardır, göğsümüz vardır, başımız vardır. Peki buralardan toplanan lenf sıvısı bu yollardan hangisine direkt giriş yapacaktır? Hemen onu yazalım. Baş kısmı, başın sol kısmı, sol kol ve göğüsten toplanan gelen lenf sıvısı arkadaşlar direkt göğüs kanalından itibaren e, bu karışıma katılıyor. Çünkü peke sarnıcı arkadaşlar biraz daha alt kısımda kalan bir bölge. Baş kısım, sol kol ve göğüsten toplanan lenf sıvısı direkt olarak göğüs kanalına veriliyor. Göğüs kanalından sol köprücük altı toplar damarına veriliyor. Burada kana karışıyor ve kan dolaşım sistemine, yani üst ana toplar, toplar damarına veriliyor. Sağ kısma bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Başın sağ tarafı, sağ kol ve göğüsten gelen göğüsten gelen lenf sıvısı yine arkadaşlar lenf damarları aracılığıyla, yani lenf toplarları ve lenf kılcalları aracılığıyla arkadaşlar, tabii ki sağ kısımdan bahsettiğim için burada da bu kez sağ köprücük altı toplar damarından sağ köprücük altı toplar damarından kana karışıyor ve kana karıştıktan sonra ilk kez hangi damara veriliyor arkadaşlar? Üst ana toplar damarına verilip kan dolaşımına katılmış oluyor. Yani lenfin genel görevi budur arkadaşlar. Bir kez daha tekrar ediyorum lenfin genel görevlerini.
E, kılcal damarlardaki madde alışverişi esnasında, kan dolaşım sisteminde madde alışverişi esnasında arkadaşlar kılcallardan dokuya doğru bir e, madde sızar, maddeler sızar. Nedir bu maddeler? Küçük proteinler, yağ asitleri, gliserol, şilomikron, adek vitaminleri gibi bazı maddeler doku sıvısına geçiş yapar ve hiçbir şekilde ziyan olmasın diye doku sıvısından tekrardan ne yapıyor? Alınıp lenf toplar damarı ve kılcal damarları aracılığıyla kan dolaşımına veriliyor. İkinci bir önemli özelliği lenf dolaşımının, adı üstünde lenf ak kan demek, ak kan demek ak yuvar barındıran kan demek. Vücut bağışıklığında ve savunmasında önemli bir rol oynuyor diyoruz. Ve ödem oluşumuna engel oluyor. Ödem demek dokularda sıvı birikimiydi. Zaten lenfin amacı dokularda sıvı biriktirmeden o birikmeye başlayan sıvıyı tekrardan kan dolaşımına katmaktı. O yüzden ödem oluşumuna da engel oluyor diyebiliriz. Lenf dolaşımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Kan dolaşımı ve lenf dolaşımı önemli bir konu. Ö S Y M'nin de sevdiği bir konu arkadaşlar. Lütfen genel tekrarlarınızı, genel özetlerinizi yapıp testlerinizi çözün. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar immün sistem yani bağışıklık sisteminden bahsedeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.